Haklarında suç işlemek amacıyla örgüt kurma, resmi evrakta sahtecilik ve vergi kanununa muhalefet gibi suçlamalarla soruşturma açılan sosyal medya fenomeni Özlem Öz ve eşi Tayyar Öz, bu kez bebek haberiyle gündeme geldi. 4. Çocuğunu Nisan ayında kucağına alan Özlem Öz 5. kez hamile olduğunu da sosyal medya hesabından duyurdu. Daha yeni doğum yaptığı için tepki çeken ve çok sayıda yorum alan fenomen, bebeğini aldır mesajlarını görünce gözyaşlarına hakim olamadı. Geçtiğimiz sene Özlem Öz ve Tayyar Öz çiftçinin mal varlığına el konulmuş, şirketlerine kayyum atanmıştı. Öz, son olarak yeniden hamile kalmasıyla gündeme geldi. Fenomen isim haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Dilan Gengin Polat Çiftçi'nin gözaltına alınmasının ardından bir diğer sosyal medya fenomeni olan Özlem Öz ve Tayyar Öz hakkında da soruşturma başlatılmıştı. Haklarında suç işlemek için örgüt kurma, resmi evrakta sahtecilik ve vergi kanununa muhalefet gibi suçlamalarla soruşturma yürütülen sosyal medya fenomeni Özlem Öz ve eşi Tayyar Öz 5. Bebeklerini beklediklerini duyurdular. Lüks yaşantılarıyla sık sık gündeme gelen fenomen çiftten Özlem Öz, kısa bir süre önce 4. çocuğunu dünyaya getirmişti. 5. kez hamile olan isim, haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Öz'e takipçilerinin bir kısmından olumsuz eleştiri yağdı. Özlem Öz gelen mesajlardan sonra hamilelik testi yaptığı anları paylaşarak şu sözleri söyledi. Bir evladımı kaybettim, ben bir evladımı daha kaybetmeyi asla istemem. Bebeğini aldır diyenlere yanıtım. Benim ne inancım ne vicdanım buna asla müsaade etmez. Bir kadın gebe kaldığı zaman, gündüzleri oruç tutmuş, geceleri namaz kılmış ve Allah yolunda cihad etmiş gibi ona sevap yazılır. Doğum sancısı çekerken aldığı sevabı hiç kimse bilemez. Doğumdan sonra da çocuğunu her emzirdiğinde bir hayat kurtarmış gibi sevap alır.